Sevgili arkadaşlarım, hiçbir zafere çiçekli yollardan gidilmez. Ücretsiz iddaa tahminleri, taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. dört Aralık iddaa programı iddaa Bülteni ile sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolik, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve kuponlarda kullanabileceğiniz ideal maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. iki adet ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermediğim tekli iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, günlük hazır kupon tercihlerimi ise kombine grubumda ara ara haftada bir iki gün veriyorum. Nokta atış tercihlerle fazla dağılmadan, macera aramadan, her maça balıklama dalmadan hareket ederek Telegram'da da başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. Katılmak isterseniz Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından yorumlara bıraktığım iki adet Telegram grubu linkine tıklayıp iki grubumuza da ücretsiz olarak katılıyorsunuz. Ayrıca oldukça başarılı olduğumuz, kazanma oranımız da oldukça yüksek olan, daha detaylı analizlerle oluşturduğum daha fazla sayıdaki banko tekli bahis tahminlerinden, banko günlük ideal kombine ve nesine kombine kupon tahminlerimden, ayrıca haftada bir gün ultra yüksek oranlı kombine tahminlerimden oluşan V I P Telegram grubumuz var. Şimdilik bunu oldukça emeğime karşı küçük bir bedelle yapıyorum. Kain hasta değiliz ama başarı ortalamamız iyi olduğunu söyleyebilirim. Siz de kazanmak istiyorsanız V I P grubumuza bekleriz. V I P grubuna katılmak isteyenler Telegram uygulamasını telefona indiriyorlar. Sonra videonun yorum kısmına baktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkini tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşabilirler. İddaa kazandıran tahminler nokta com web sitemiz var. Detaylı olarak analiz yapmadım. Sadece oranlara göre çıkardığım, oluşturduğum iki buçuk üst ve K G var tahminleri sitede yer alıyor. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basıp videonun açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oraya bıraktığım iddaa kazandıran tahminler nokta com web site linkine tıklayıp sitemize ulaşabilirsiniz. Ancak şu uyarıyı sizlere her zamanki gibi yapacağım. Biliyorsunuz ki bu bir oyundur. Bakın yok işte çoğunu biliyor, çok iyi tahmin yapıyor, ne derse geliyor. Bu maça çok güveniyorum. Paramı katlamak istiyorum. Tüm paramı bu kasaya, tüm kasamı bu maça, bu bahise basayım.
Böyle şeylere lütfen kapılmayın. Hangi maçta hangi olumsuzluklarla karşılaşacağımızı, hangi dümenlerin döneceğini önceden bilme imkanımız yok. Bunun için kasanızın riskinizin yönetimini yapmanız şart. Umut dağıtmıyorum, umut taciri de yapmıyorum ama bilimsel matematik kullanarak, istatistik kullanarak ideal olarak tutma olasılığı en yüksek olan tahminleri mantık süzgecimden de geçiriyorum. Ligleri de düşünüyorum. Özet görüntülerine de bakıyorum. Ondan sonra sizlere sunuyorum. Biraz da şans yanımızda olursa şanssızlıklara, aksiliklere, tersliklere, kırmızı kartlara, mümkün şikelere, kaçan penaltılara, direkten dönen toplara, yıldız oyuncu sakatlanmalara denk gelmiyoruz. Bu şekilde de güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bundan önceki videolarımda defalarca gördünüz. Ama ne zaman ne olacağını bilmediğimiz için bir nokta sıfır beş oranın bile garantisi olmadığını hatırlatmak isterim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bu arada aramıza katılan yeni üyelerimiz var. Herkese teker teker hoş geldiniz diyorum. Videolarımız anında size oluşması için zil işaretini tıklayıp tümünü seçmenizi, kuponları ve tekli tahminlerimi kaçırmamanız için önerebilirim. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. İsveç Allsvenskan'dan Malmö kendi sahasında Halmstad'la karşı karşıya geliyor. Malmö oynadığı yirmi dokuz karşılaşmada on yedi galibiyet, yedi beraberlik, beş mağlubiyet aldı. elli sekiz gol atıp otuz gol yedi, elli sekiz puan topladı. Son beş karşılaşması da dört galibiyet, bir beraberliği bulunuyor. Son karşılaşmasını deplasmanda Kalmar'la oynadı ve Kalmar'ı deplasmanda bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Malmö'nün goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini bir buçuk üste tamamladı. Halmstad oynadığı yirmi dokuz karşılaşmada altı galibiyet, on üç beraberlik, on mağlubiyet aldı. yirmi bir gol atıp yirmi altı gol yedi, otuz bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyeti var. Son karşılaşması kendi evinde Hammarby ile oynadı ve golsüz sıfır sıfırlık skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmasına Halmstad'ın baktığımızda sadece bir tanesini bir buçuk üste tamamladı. Maçla ilgili tahminim ev sahibi en az bir yarıyı kazanır. Bunun da one x bet'te bir yirmi iki gibi oldukça güzel bir oranı bulunuyor. Maç saatine eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat on üçte İsveç Allsvenskan'dan A I K ile Sirius karşı karşıya geliyor. A I K oynadı. yirmi dokuz karşılaşmada on yedi galibiyet, beş beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. kırk bir gol atıp yirmi üç gol yedi, elli altı puan toplamayı başardı. Son beş karşılaşmada üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasman Elfsborg'da oynadı ve Elfsborg'u deplasmanında dört ikilik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesi bir buçuk üste tamamladı.
Sirius oynadığı yirmi dokuz karşılaşmada on galibiyet, yedi beraberlik, on iki mağlubiyet aldı. otuz yedi gol atıp kırk dokuz gol yedi, otuz yedi puan toplamayı başardı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendilerinde Haçken'le oynadı ve Haçken'i kendi evinde üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Sirius'un son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Maçla ilgili tahminim maç sonu bir. Bunun da one x bet'te bir yirmi beş gibi bir oranı bulunuyor. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. one x bet dünyada bahislere en yüksek oran veren en güvenilir bahis şirketleri arasında ilk sırada yer alır. Kupon bozdurma seçeneği, risksiz bahis, her maça bahis açma, M B S olmaması, otomatik emir tanımlama, korner ve kart bahisleri gibi daha saymadığım bir sürü avantajlı seçeneği bulunuyor. İlk yatırıma özel tüm yeni üyelere yüzde yüz bonus imkanı da tanıyor. Size videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktığım link ve I K D on dokuz promosyon kodu ile siteye kayıt olursanız ilk paranızı yatırdığınızda yüzde yüz ekstra bonusunuzu kazanırsınız. Saat on beşte Avusturya Bundesliga'da Sturm Graz kendi evinde Admira ile karşı karşıya geliyor. Sturm Graz oynadığı on altı karşılaşmada sekiz galibiyet, üç beraberlik, beş mağlubiyet aldı. otuz üç gol atıp yirmi beş gol yedi, yirmi yedi puan toplamayı başardı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Altaş'la oynadı ve Altaş deplasmanda bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini bir buçuk üste tamamladı. Admira oynadı on altı karşılaşmada üç galibiyet, altı beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. on dokuz gol atıp yirmi iki gol yedi, on beş puan toplamayı başardı. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Wolfsberger'le oynadı ve Wolfsberger'e kendi evinde bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından Admira'nın son beş karşılaşmasına baktığımızda iki tanesini bir buçuk üste tamamladı. Maçla ilgili tahminim birinci yarı handikap bir sıfır. Bunun da one x bet'te bir yirmi sekiz gibi oldukça güzel bir oranı bulunuyor. Saat on altı otuzda İspanya La Liga'da Atletico Madrid kendi evinde Mallorca'yı ağırlıyor. Atletico Madrid oynadığı on dört karşılaşmada sekiz galibiyet, beş beraberlik, bir mağlubiyet aldı. yirmi altı gol atıp on dört gol yedi, yirmi dokuz puan toplamayı başardı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Cadiz'de oynadı ve Cadiz deplasmanda dört birlik skorla yenmeyi başardı. Son beş karşılaşması goller açısından baktığımızda dört tanesini bir buçuk üste tamamladı. Mallorca ise oynadığı on beş karşılaşmada üç galibiyet, yedi beraberlik, beş mağlubiyet aldı.
on dört gol atıp yirmi iki gol yedi, on altı puan toplamayı başardı. Son beş karşılaşmasında dört beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Getafe ile oynadı ve Getafe kendi evinde sıfır sıfır skorla golsüz berabere kaldı. Mallorca'nın goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini bir buçuk üste tamamladı. Maçla ilgili tahminim maç sonu bir. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Evet, maçları yorumladım. Bugünkü tahminlerim bu şekilde. Elimden geldiğince risk atmaya değer, kazanma ihtimali olan ideal mantıklı seçenekleri oluşturup sizlere sunmaya çalıştım. Verdiğim günü iddaa tahminlerini ideal oran isteyenler ikili en fazla üçlü maç öncesi kombin olarak, yüksek oran isteyenler canlı da oran bekleyip tekli ya da çiftli combo ile kombin ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı katlamalı değerlendirebilirler. Tahminlerin zaten çoğu gelmesini bekliyorum. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı, güzel, şikeden uzak bir gün olur. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şansınız bol olsun diyorum.